Hepinize merhaba arkadaşlar. Doğa hepinize merhaba arkadaşlar de. Merhaba. Bugün sizlerle Doğa ne oynuyoruz bugün seninle birlikte?
Hırsız.
Hırsızcılık oynayacağız. Ee, Doğa tavşan nerede? Tavşanımız kayboldu. Bizim şimdi tavşanımızı bulacağız değil mi Doğa? Hadi bulalım. Hadi nerede Doğa bizim tavşanımız?
Kaçırmış.
Doğa gel şuralara bakalım, şuralara bakalım, şuralara bakalım. Nerede acaba Doğa tavşanımıza?
Aa!
Aa, orada tavşan var.
Hırsız gelmiş oraya yiyor.
Aa, hemen kurtarmamız lazım.
Aa!
Nasıl kurtaracağız? Ah, kurtaralım Doğa, hemen kaçalım o zaman. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Doğa ne yapalım biliyor musun? Bunu bak şurada bir şey görüyorsun, tamam mı? Onu buraya yatıralım, koyalım, tamam mı? Onunla birlikte gidelim. Hadi gel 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 gel. Koy hemen, koy hemen. Hayır, tavşanı koy içine. Hı. Evet, hemen onu. Hadi sen onu taşı istersen. Heh.
Taşımayacağım.
Hayır, böyle yapacaksın. Hadi böyle yap. Hemen kaçmamız lazım. Hadi hırsız geliyor Doğa. Doğa hırsız geliyor. Nereye saklanalım Doğa? Doğa nereye saklanalım? Gel şuraya saklanalım. Gel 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 gel. Şşş, sessiz olalım. Şşş, sessiz olalım. Şşş.
Hırsız yapacağım.
Hemen kaçmamız lazım. Doğa kaç, hırsız geliyor. Hırsız geliyor arkadaşlar. Hemen kaçmamız lazım.
Böyle aa, korkuyor bizi.
Hemen. Evet, hadi hemen buraya girelim. girelim. Hı, hadi gir. Tavşancık seni kurtaracağız, tamam mı? Hırsıza vermeyeceğiz, tamam mı? Tamam. Tamam kedicik, ta- tamam tavşancık, tamam seni kurtaracağız. Tamam mı?
Ay.
Ay. Doğa ne yapacağız?
Biraz.
Ne yapacağız? Tavşanı kurtarmamız lazım.
Elbisem var.
Evet, Doğa'nın elbisesi çok güzel değil mi tavşan? Evet, çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet.
Yapacağım. Acıktım.
Acıktı mı Doğa, ne yapacağız?
Yapacağız.
Ne yapacağız Doğa?
Buraya bir şey yemek koymuşlar.
Evet, hemen gidip. O zaman hemen gidelim. Doğa sen hemen al gel o zaman, tamam mı? Biz buradayız. Tavşancık şimdi Doğa yemek almaya gitti, tamam mı?
Attım.
Tamam. Almış, hadi ver bakalım. Hadi yedirelim biz tavşancığa şimdi.
Geri döndüm yesin.
Ha, yere buraya dökmüş. Yum, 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 yum. Teşekkür ederim. <laughs> Tavşancık sen burada otur, tamam mı? Doğa bunun kemerini de bağla. Bunun kemerini de bağla Doğa. Hı. Eğer emniyet kemerini takarsak ne olur?
Olmadı ya. Evet.
Ne olur? Düşmez ve hırsız çalamaz değil mi? Hemen kilitleyelim onu. Tavşancık merak etme, kurtaracağız seni, tamam mı? Tamam. Çok korkuyorum. <laughs> Doğa çok korkuyormuş, ne yapacağız?
Oldu.
Doğa çok korkuyormuş, ne yapacağız?
Onda duruyormuş, o resmi çok beğeniyormuş.
Dur o sana göstereceğim onu sana.
Ha, hemen em tamam tak, takalım emniyet kemerimizi şöyle. Tamam taktık. Merak etme tavşancık, taktık tamam mı? Değil mi Doğa? Taktık değil mi? Evet.
O açık kalsın böyle.
Teşekkür ederim. Hı? Tamam açık kalsın tamam.
Açık.
Birazcık hava alsın. O zaman biz o zaman ne yapalım şimdi? Ne yapalım o zaman biz şimdi? Tavşancımız da yanımızda. Ne yapalım?
İyi bir temizlik oldu.
Hmm.
Şimdi gel. O zaman bunu gezdirelim.
Anne çok
Hadi gel bunu gezdirelim.
hırsız geliyor.
Yani evet, önündeki inceler iyi, iyi oldu yani.
Hırsız mı geliyor bir yere başka?
Tavşan yiyecek diye geliyor.
Gel şuraya saklanalım. Gel gel şuraya saklanalım hemen.
Aynı şekilde böyle topladığında
Gel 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 şuraya şuraya saklanalım. Koş koş koş.
Bizim işte şöyle yöntemi ne yaparsan daha güzel.
Gel şuraya saklanalım gel.
Bizi görüyor.
Gel gel buraya saklanalım.
Görüyor bizi.
Görüyor musun? Aa, ben çok korkuyorum. Tamam tavşancık, Doğa susturmamız lazım hemen. Evet.
Yatayım kucağıma.
Evet bence de yatır tamam.
Boynuz.
O zaman bence de biz bunu şuraya koyalım.
Ben, ben bunu tutarım.
Hı?
Ben, ben bunu tutarım.
Ay tavşancık ağlama değil mi? Doğa ağlamasın tavşancık. Ne yapmamız lazım? O zaman ne yapalım biliyor musun? Şimdi tavşancığı alalım. Ee, kaçalım. Gel. Gel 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 gel. Şuraya saklanalım o zaman.
Onu nereye çekiyorsun sen?
Gel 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 gel. Otur otur.
Nereye çekiyor?
Bizi görüyordu bak.
Aa, bizi mi görüyor? Dur, kaçalım kaçalım kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Buraya saklanalım.
Tamam da yapmana gerek yok. Öbür paylaştığın resim vardı ya, onu WhatsApp'tan gönder de.
Hı hı, tamam. Tamamdır. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Emine'ye göstereceğim.
Burada saklanacağız tamam mı tavşancık?
Onunki bile daha orada onunki çok kötüydü.
Tamam. Yey.
Bu da çıkmış.
Hadi bana göndermiş onu. Bana gönder, bana o bakamazsın, bana gönder.
Acıkmış mı? Ne yapacağız?
O doğada telefon hadi.
Dur bekle şurada saklanalım. Gel şurada saklanalım.
Neyse Cemile de paylaşmış, onu göstereceğim.
Gel. Heh, o, burada böyle saklanalım. Doğa bence ne yapalım biliyor musun? Tavşancığı saklayalım bir yere.
Daha güzel oldu.
Hadi nereye saklayalım? Hadi gel. Hadi gel bir yere saklayalım tavşancığı tamam mı? Doğa. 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 Hadi tavşancığı bir yere saklayalım gel.
Bunu bana çekmiş.
Gel al tavşanı bir yere saklayalım.
Hepsini paylaşıyorum Allah aşkına.
Gel. Doğa gel Doğa. Gel bence oraya saklamayalım. Gel gel gel. Gel. Gel bence buraya saklayalım Doğa.
Emine'ye
Buraya saklayalım mı?
Hangi yaşta doğduğundan almayı biliyor.
Doğa. Şşt Doğa. Buraya saklayalım mı?
Evet.
Evet hadi gel buraya koyalım.
Geçen Emine'ye
Tavşancığı uyutalım burada tamam mı? Uyusun tavşancık.
Emine bile diyor bakın diyor, paylaşımı diyor.
Doğa buraya. Evet tavşancık uyusun değil mi Doğa?
Ne güzel resimlerini gitmiş benimle şeyler.
Sınıftaki Doğa alemi değilse
Uyudu tavşan uyudu.
Uyudu mu tavşan bakayım? Tavşan uyumuş Doğa, ne yapalım? Gel şimdi biz de gelelim. Gel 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 gel. Doğa gel bize konuşalım biraz. Doğa nasıl yapacağız sence?
Evet.
Hı?
Evet.
Ne yapacağız?
İyi.
Tavşan uyanacak ve korkacak.
Yavrum.
Ne yapacağız? Tavşan uyandı, tavşan uyandı. Tavşancık ne oldu? Tamam. Tavşancık tamam. Tamam tavşancık.
Ağlıyor.
Ne yapacağız?
Bu, bu sen sıkı tut.
Tamam ben bunu sıkı tutayım. Hı. Sıkı sıkı tutayım. Hı.
Bebek arabası da alalım.
Evet bebek arabasına, bebek arabasına binecek mi? Gel bebek arabasına bin. Ha, tamam binmeyecekmiş. Tavşan binmek istemedi değil mi tavşan? Evet. Hayır hayır oraya sürme.
Tavşan, tavşan bebek arabası binmeyecek mi?
Ee, ben binmek istiyorum.
Niye?
Ee, çünkü ben çok korkuyorum Doğa. Çok korkuyorum.
Tamam, ben.
Tamam biniyorum. Hı. Hı. Şöyle. Hı. Şöyle en azından kemerlerini kapatalım. Tamam kapattık şimdi. Hadi şimdi gezdirelim. Bakalım hırsız var mı Doğa? Hırsız var mı bakalım? Hırsız var mı? O zaman ne yapalım? Bence... Ah, tavşancık neden bu kadar korktun?
Ee,
Tamam tavşancık ağlama tavşancık. Tavşancık biz ne yapalım biliyor musun? Gel tavşancığı.
aa, bu kedi olsun.
Birazcık tavşancığı gezmeye çıkar.
Bu, bu kedi.
Birazcık tavşancığı. Şimdi tavşanı ne yapacağız Doğa?
Teyze gidiyor.
Birazcık gezdireceğiz. Biraz gezdireceğiz değil mi Doğa? Şimdi biz ne yapalım? Evet şimdi tavşancığı birazcık gezdirelim. Hadi koy arabasını gezdirelim birazcık. Tamam gel tavşancık. Seni birazcık gezdirelim tavşancık. Tamam mı? Seni birazcık gezdirelim.
Binecek misin, binmeyecek misin?
Ondan sonra bineceğim. Çok korkuyorum. Bineyim, dur bineyim. Dur bineyim. Hadi şimdi gezdirelim.
Ama, ama ben yoruldum.
Ama ilk olarak gezdireceğiz ya, o yüzden bunu buraya koyalım.
Yoruldum.
Tamam o zaman bunu bırakalım. Elle gezdirelim. Sonra uyutacağız, tamam mı?
Annesi oluyorum.
Hadi gezdirelim şimdi Doğa, değil mi?
Evet.
Evet, hırsız gittiğine göre birazcık gezdirelim. Evet. Gezdirelim. Şimdi birazcık uyutalım, tamam mı? Böyle gezdirerek uyutalım. Hı.
Buraya.
Uyudu mu Doğa? Hı. Buraya koyalım güzelce de.
Dur, benim burada uyudu.
Tamam, burada uyusun o zaman. Doğa gel.
Bak burada zaten kayacak da var.
Evet. O zaman tavşanı bay bay yapalım. Bay bay tavşan. Sen de. Gel sen de. Bay tavşanı bay bay. Bay. Bay bay tavşan.
Bay bay.
Evet, biz şimdi tavşanımızı uyuttuk ve videomuz bitti değil mi Doğa? Görüşürüz arkadaşlar diyelim. Doğa arkadaşlar görüşürüz de. Doğa. Doğa arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay, sen ne yaptın? Bay bay. Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.